Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gene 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 Brawl Stars oynayacağım. Çünkü Brawl Stars benim işim adamım. Y B C'nin M B C'nin değil benim. Ya bugün hiç konu falan vuramadım. Boş boş Brawl Stars oynayacağım öyle işte, sadece video çekme isteği. Hayır, ölüm. Nasıl? Ölüyorum. Neyse. sekiz bit yapabilirsin. Ve oha, düşüyordum. Bir yere oturacaktım ve neredeyse düşüyordum. İnanabiliyor musunuz? Evet. Pek konuşmalı geçmiyorum. Çünkü konuşacak bir şeyim yok be. Evet, neredeyse yedi bin kupa olacağım. Ve yedi bin kupa oldum diye video çekeceğim. Berat, o yedi bindeki oğlum bak Berat, o yedi bindeki mega kutuyu niye yaşıyorsun? Lan benim aklım şerefsiz. Neyse, sen açmıştın ama bak. Sana kızdım şu an. Aa, nasıl kurtuldum ama. Git. Hoş. Olmadı. Yapamadı hiçbir şey. Evet, bugün anladım ki Dynamike'de çok kötüymüşüm. Veya çok sıkıştırdılar beni. Veya cidden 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 çok pis kötüyüm. Yani evet, size Piper Show yapmak isterdim ama yapmayacağım. Piper Show yapmayacağım. Piper Show yapmayacağım. İstemiyorum. İstemiyorum. Neyse hadi yapayım. Oo, gitmiş bir bak, bir de Piper almış. Oğlum almasana ya şunları. Gideriz. Sezon bitti mi mega kutu açarız lan, boş boş oluyorsun. Harcama şu yıldız kuponlarını. Bir de elmas harcama lan. Allah'ım yarabbim. Neyse, çok kızdım sana Berat. Gelmişim burada benden habersiz harcıyorsun. Çok kızdım. Çok kızdım. Git lan, hoş köpek. Hoş köpek. Hoş. Hoş. Hoş diyorum lan. Hoş. Köpek bile anlardı lan. Köpek bile anlardı. Çok kızdım. Küstüm. Küstüm. Küstüm lan. Evet, Jackie var. Sonra seviye bir.
Çok kötü bir seçim yapıp geri geldim. sekiz bit. Niye çok kötü bir seçim diyorum? sekiz bit meteorlardan çıkamıyor. Bunu oyun bunu ayarlamamışlar. Meteor gelse kaçamıyor, o kadar yavaş yani. Oo, yakalayamazsın beni adamım. Oo, vura, aa, vurdum lan. Hiç beklemiyordum he. La la. Atlamaz olaydım. Kışt, hoş. Hoş köpek. Bu, bu nasıl geliyor bak. Bu nasıl geliyorlar. Bu. Öyle yaparlar ya. Bu nasıl geliyor. Hadi lan. Hoş. Evet, biri yokmuş. La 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 la. Selamun aleyküm, hayırlı işler Antep kızları nasıl? Öyle şarkı var biliyor musun ya? Benim aklıma da nedense hep böyle o geliyor ya. Valla aklıma o takıldı, böyle söyleyeyim. Hayır. Dürürü. Sen ultime elveda. Hop. Hop. Gel lan. Vur. Vur. Öldür onu. Öldür onu. Şak. Hop şak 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 şak. Sizi öldüreceğim. Öl. Öl. Ölmüyor. Görüyor musun? Aa, sıkıştırıldın adamım. Orada bekleseydin daha iyiydi adamım. Benden taktik öğrenmelisin adamım. sekiz bitte iyiymişim adamım. Veya kötüymüşüm. Bilmiyorum. Aa, bir kutu hemen açmalıyım. Dın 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 dın. Acaba karakter çıkar mı? Ah be, çıksa mükemmel olurdu. Bir video şey bulurdum. Video fikri. Uuu, karakter çıktı diye böyle video fikri bulurdum. Çok güzel olurdu. Her bir like sıfır. Her bir like eksi bir şans. Eksi bir şans diyorum çünkü ben şanslıyım. Oo. Veya her bir like artı bir şans. Öldürmeyin benim koçumu. Uuu, öl.
Aa git. Git git. Kış. Kış. Lan. Lan. Öldürme. Öldürtme bana. Öldürtme bana kendini veya kaç. Run autofire. Autofire. Autofire ya. Oğlum şimdi mi vurasın geliyor ya? Baba. Oo, yıldız gücü yok lan, bu aksesuar değil mi? Evet aksesuar. Aksesuar oğlum bak eğlenme lan. Şurada aksesuar. Bu adam boş. Oynamayı bilmiyor. Bak üç kere aksu, aksesuarı boş boş bastı ya. Allah'ım yarabbim. Bola, bola şans. Bola sona kaldık lan. Vıy. Vıy. Gel lan. Kıtıska. Kıtıska. At kafası gel. At kafasını izleyenler var mı? At kafasını izlemeyenler artı bir. Like. Ama ben izliyorum. O yüzden art like atın. Like atın. Oğlum var ya Tony aklıma geldi lan. Ha şimdi bak bak böyle izlerken gördüm. Tamam. Dın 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 dın. Sen de o sen o çok ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Öldüm. Yap. Beyler izleyenlerden biri gelsin. Siz de oynayalım ya. Bu adamlar çok kötü oynuyor be ya. Ama gene de beleş yedi kupa. İyidir. Dün dün dün. Berat'a mesaj atacağım. Dur. Mesaj atıp geleceğim. Veya atmayayım lan. Boş ver. Evet hesapladım ve kazanma oranım sıfır ile Jack'i aldım. Sıfırsa niye Jack'i alıyorum? Çünkü ben sıfırları severim adamım. Aa ölmüşüm. Girmemiş ben ölmüşüm. Böyle bir şans yok. Dur doğayım da gene geleyim. Uuu. Selam adamım. Uçuyorum. I believe I fly. Fıçık, fıçık.
Sizin ölmediler. Evet. Şimdi ben kötü bir oyuncuyum sanırım. Beyler, oyun önerisi varsa aşağı yazın, cidden video çekeceğim onlarla. Ciddi ciddi oynayacağım yani. Yani mesela her türlü oyun olur da beğenirsem yani. Beğenmezsem bile oynarım Roblox dışında. Roblox dışında her türlü oyun oynarım ha. Çünkü Roblox'u hiç sevmem. Allah'ım beleş video. Evet. Ben beleş videoları çok severim. Neyse, neredeyse on dakika oldu. Şş, gel gel. Saklan. Ben burada. Beni vurdu. Kıts, kıts, kıts. Babana gel. Olmadı. on dakika oldu. Ama ben ne şomazıyım. on dakika oldu dedim. Kaybettik. Ben neredeyim? Yok oldum. Neyse. Evet, bu video bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İstiyorsanız dislike atın. Bana hiç fark etmez. Tunan oğlum, dislike atan varsa aşağıya yaz. Kim dislike attı lan? Bir video yazmışsın öyle. <laughs> Neyse, kendinize iyi bakın, görüşürüz. Sakın koronaya yakalanmayın ha. Ellerinizi yıkayın. Bay bay.